Bugün birlikte hem SDK Başkan Yardımcımız, hem Sigorta Tahkim Komisyonu temsilcileri hem de uzmanlar bir araya geldik bu toplantıda. Tabii bu aşağı yukarı bu toplantının içeriği ve çıktıları açısından son derece önemli. Neden? Çünkü bugün baktığımız zaman 26 milyon insanı ilgilendiriyor. Yani hepimizi, sizi, beni, hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü zorunlu trafik sigortası poliçeleri ve bu poliçelerin primlerinin aslında bir aktüeryal hesap, bir hesaplama yöntemiyle, yani ne kadar hasar oldu, hasarın şiddeti ne kadar, frekansı ne kadar, bunların neticesinde bir sigorta primi çıktığı için ve bunlar da son birkaç yıla baktığımız zaman neredeyse 2 kat, 3 kat bir artış trendinde olduğunu düşündüğümüzde aslında her birimizin cebinden çıkan ödediğimiz trafik sigorta primlerini ilgilendiren bir konu. Şu nedenle burada tabii baktığımız zaman özellikle yaralanmalı, sakatlanmalı trafik kazalarında ki bu toplam hasar stoğunun, sigorta sektöründeki toplam hasar stoğunun yarısını oluşturuyor. Buraya baktığımız zaman bu hem asgari ücrete göre hem sakatlanma oranlarına göre belirleniyor. Bu sakatlanma oranlarını ve raporlarını düzenleyen müessese doğru bir şekilde yasanın, yönetmeliğin belirlediği yaklaşık 397 adet adres var. Adli Tıp Kurumu ve buna bağlı olarak Sağlık Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş yerler. Bunlardan alınan raporların neticesinde bir şekilde sigorta sektörü tazminat ediyor. Ama bunların dışındaki bir takım adreslerden de bu raporların temin edildiğini görüyoruz. O da ne yapıyor? Daha yüksek oranda bir sakatlık, bir maliyet oranı belirlediğinde bu tüm sigortacılık sektörünün üzerinde önemli bir yük oluşturuyor. Bu da sigorta primlerini artıran önemli bir faktör.
Raporlarda farklılık gösteriyor anladım.
Raporlar farklılık gösteriyor. Diyelim ki bir kuruldan %21 sakatlık raporu alındığında aynı olayla ilgili başka bir kurumdan, adli tıp kurum veya daha yetkili bir kurumdan daha düşük bir sakatlık raporu alınabiliyor veya süreli sakatlık raporu aslında bu sigortalıların da mağduriyetine yol açabiliyor. Yani sakat kalanların da mağduriyetine yol açabiliyor. Çünkü daha düşük bir oranda verilen bir rapor belki 2 yıl, 3 yıl sonra daha büyük sakatlıklar söz konusu olduğu takdirde dosya artık kapanıyor, bir daha açılmamak üzere. Bu da bazı sigortalıların aleyhine bir sonuç yaratabiliyor.
Yani bu raporların aslında belli bir kriterde verildiğini ben düşünüyorum ama kurumlar arasında farklılık gösterdiğini anlıyorum. Sanırım problemlerden bir tanesi bu.
En önemli problem Sağlık Bakanlığı'nın yetkilendirdiği yaklaşık 397 kurumdan bu raporların alınması ve bunların karara bağlanması önemli. Eğer bunların dışındaki bir takım yetkili olmayan kurullardan veya kurumlardan alınan bir rapor söz konusu olduğu takdirde buradaki belirleyici faktör daha yüksek bir oran veya daha süreli alınması gereken bir rapor alınmadığı takdirde hem kazazedeyi aleyhine bir sonuç yaratabiliyor veya sigortacılık sistemin üzerinde çok ciddi bir prim yükü ve hasar stoğu yükü oluşturabiliyor.
Bugün burada bulunma nedenimiz?
Bugün bulunma nedenimiz farkındalığı artırmak. Bununla ilgili olarak uzmanlar var. Çok kıymetli konuşmacılarımız var. O uzman ve konuşmacılardan biz faydalanacağız ve farkındalığı artıracağız. Amacımız sigortalı olarak 26 milyon kişinin ödediği trafik sigorta primini daha makul, daha düşük seviyeye indirebilmek. Bütün amaç bu.